Aa. Hmm. Aa. Aa. Aa, biz sana bir şey soracağız ama kızmayasın.
Aa, kızarım.
Aa, ne diyorsun yani şimdi ağam? Yani sormayak mı?
Ha, sormayın.
Ama sormazsak çatlarız ağam.
Ha, çatlayın patlayın o zaman.
Ama çok merak ediyoruz ha.
Bak bizi gayrimeşru yollara sevk etme ağam.
Aman Ayşem aman. Ağzından yel alsın de haydi sorun o zaman.
Aa. Sen ha ortalarda yok iken nereyeydin?
Ben mi? Benim şahsi bir takım işlerim var idi. Onları hallediyordum.
Hallediyorum derken ağam.
Yani şöyle ki ne Ayşe, sen de çok iyi bilirsin yine bir atasözü vardır. İnsanın başına ya meraktan bir şey gelirmiş ya da...
Ya ağam çok enteresandır ama bizim bu aralar başımıza hiçbir bela gelmiyor biliyor musun? Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Hello.
Hello derken? Şom ağızlı seni. Hani bizim başımıza hiç bela neyin gelmiyordu? Onun da geldi ya işte.
<laughs> Bir şey değildir ağam. Ağam hiçbir şey değildir. Bizimle kal, bizimle.
Vallahi ağam hiçbir şey yoktur.
Yeminle valla hiçbir şey yok ağam.
Nasıl bir şey yok? Bir çekilin hele karılar, nasıl bir şey yok? Ahanda bir şey var işte. Tam da karşımda.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz mi?
Biz iyi işte. Ben iyiyim. Maşallah maşallah. Sizi gördüm daha iyi oldum da. Siz burada ne arıyorsunuz ki ne?
Sizi bildim. Kalender A.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Kalender A.
Ağzın bal yesin. Ha, ben oyum. Oo.
Sonunda buldum.
Beni mi arıyordunuz ki ne?
Evet, ben sizi kuma olarak geldim.
Ay!
<laughs> Sorry, sorry, şaka yaptım. Ben kuma değil, konuk olarak geldim.
<laughs> O da olur canım. <laughs> Konuğum benim. O da olur.
He, şimdi bu anda bu Helga bacı var ya, Almanya'da bir mecmuada çalışıyormuş. Çukurova hakkısında da röportaj yapmak için gelmiş ama yaptı bitti gitti. Anda şimdi bize bay bay hay hay çav demeye geldi, öyle değil mi Helga bacı? Aynen öyle.
Bye bye goodbye bye bye goodbye
Ha
Bay bay,
bye bye goodbye.
vallahi.
tschüss, tschüss. Hadi canım, hadi canım.
He, bay bay canım.
Yahu görmüyor musunuz? Koskoca sürüm gibi karı kalkmış da oralardan beni şahsen bizzat kendimi görmeye gelmiş buralara kadar. Şimdi onu böyle eli boş göndertmek vacip midir? Hoş geldiniz Helga Hanımcığım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
De haydi Helga Hanım'a soğuk bir şeyler hazırlayın. İçi yanmıştır onun bu Adana sıcağında.
He.
Sağ ol.
Karılar duymadınız mı? Karılar ne duruyoruz? Bak Ayşe, Asiye, Möhteber.
He.
Bak içecek bir şeyler getirin ama ve lakin katıksız olsun. Yoksa var ya hepsini size içittiririm ona göre. De haydi.
He.
De haydi. Soğuk bir şeyler getirin de haydi.
He.
Haydi. De haydi. Helga Hanımcığım. Yorulmadınız mı böyle ayakta? Şöyle buyurun oturun da iki çift kelam edek.
Teşekkür ederim.
Ne de güzel öğrenmişsiniz adımı. Bir deyin bakalım müdahale.
Kalender A.
Oh.
Bana da helva diyebilirsiniz.
Ne? Helva mı? Çok tatlısınız. <laughs>
Yavaş ol be!
Kız ödümüzü koparttın ya.
He, siz herslenip sinirlenip vurup çarpınca problem değil. Ben herslenince mi problem?
He, aynen öyle Ayşe.
Karılar, ben size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
He.
Bence ağamın olayı bacak uzunluğunda değil. Neden? Eğer bacak uzunluğu hoşuna gitseydi benim karı diye almazdı. Bence ağamın olayı sarışınlıkta.
Ya tamam, biz kendimiz kendimizi sarışın yaptık ama bir işe yaramadı ki ne?
Ha, o zaman problem direkt bizde karılar.
Ya salak salak konuşmasan Allah senin güddük ya. Şimdi bak sen bu ileri zekanı buralarda boşuna harcama he mi canım? Şimdi sen bu limonatayı al, Ağamla Helga karısına götürdü haydi.
Kim?
Sen!
Ben!
He!
Hayatta o cilveli Helga'ya hizmet etmem, beni Asiye götürsün.
Yeki. Ben de hayatta götürmem o Helga'ya. Möhteber ablam götürsün.
Hadi.
Ben hayatta götürmem. Ha?
E karılar ne olacak bu şimdi? Limonata kendi kendine ayaklanıp öyle mi gidecek cilveli karıya?
Yeni gelin.
Yeni gelin!
Ay yeni gelin.
Ay yeni gelin!
Buyurun annecikler, buyurun. Tatlım benim. Al şu limonatayı. Dışarıda oturan ağamla misafirine götür haydi.
Aa, misafir mi? Kim geldi?
Ama yabancı değil Helga.
Aa, cilveli Helga yabancı değil miymiş? Ben onu Alman sanıyordum.
Yok kız, o manada değil ya. Karı yerleşti kaldı, konağın bir parçası oldu da ondan dedim.
Anam, Helga bize mi taşındı?
Yok kız Güddük, bizden oldu manasında dedi.
Anam, Türk mü olmuş? Karı Müslüman diye mi seçmiş?
Güddük!
Evet.
Yok bir şey. Ha işte geldiler.
Anam, vallahi karılar, ben bu Helga karısından, bu leylek bacaklı karıdan hiç hoşlanmadım ha. Bir gece ansızın kendisine dalabilirim, haberiniz olsun.
Bak ben sana değil mi Güddük, acele etmeyelim. İlk önce bir bakalım, bir görelim, değil mi?
Ya çok güzel bir gündü ya. Çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Esasında ben size müteşekkirim. Yani sizin gibi böyle kültür aşığı bir karıyla, aman işte hanımefendiyle böyle kültürlü bir tur yapmak hakikaten bana çok iyi. Yani ben o kadar şanslıyım ki o kadar olur.
Aslında ben çok şanslıyım. Yani bu kadar kültürlü, bilgili bir adam. Yani sayenizde çok şey öğrendim. Size hayran kaldım ya.
Bana. Ama esasında ben size hayran kaldım, biliyor musunuz? Yani niye diyeceksiniz? Ya, yeminle bak şöyle yine ya sizin bu tarihe, kültüre, hele hele de Türk kültürüne olan ilginize çok hayran hayran kaldım yani.
Çok geç oldu. Yatalım mı?
Yatalım mı? Yatalım. Ya.
İyi geceler.
Nereye? İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Ah, iyi geceler.
İyi geceler.
De haydi. De haydi. Ne oldu benim dünürüm?
Ne yapıyorsunuz dünürüm siz? Ne yapıyorsunuz? Ne biçim konuşuyorsunuz öyle kadınla? Yok efendim ne kadar şanslıymış efendim onunla dolaştığı için de acayip de hayran kalmışmış da. Hayır anlıyorum. Uzun süredir hastane köşelerinde yatmaktan yani moraliniz bozulmuş, canınız sıkılmış olabilir. Ama yani resmen kadınla flört ettiniz efendim.
Kim, ben mi?
Evet.
Allah yazdıysa bozsun. Ne biçim konuşuyorsun ya? Hem ayrıca sen kendi gözlerinden görmedin mi? Karı tuttu bana resmen flört etti. Ben görmezden geldim. Böyle yüzümü çevirdim. Böyle yaptım yani.
Hani yüzünü çevirdiğiniz haliniz buysa ben hakikaten ötesini görmek istemiyorum, tahayyül edemiyorum efendim yani.
Benim dünürüm. Benim karılar seni tuttu. Benim arkama casus diye, ajan diye mi koydu? O sebeple mi böyle davranayım?
Ne alakası var ya?
Ne demek ne alakası var ya? Ya bütün gün boyunca yanımızdan bir dakika bile ayrılmadın. Ayrılmadın ki ne? Şu Helga Hanım'a Tarsus'u şöyle ağız tadıyla bir gezdireyim baş başa.
Yok efendim, izin vermem ben böyle bir şeye. İzin vermem. Çünkü ben size rağmen sizi sizden korumakla yükümlüyüm efendim. Neden? Çünkü sır kardeşliği bunu gerektirir.
Doğru düğün, benim dünürüm sır kardeşliği. Seninle tam bir saat sonra toyda buluşak. Tam bir saat sonra sana göstermek istediğim çok önemli bir şey var.
Saatlerimizi ayarlayalım.
Ayarlayak. Tam bir saat sonra toyda.
Bir saat sonra.
De haydi. Nereye?
Pardon.
Yürü.
Ay çok lezzetli görünüyorlar.
Ya lezzet ne kelime, lezzet ne kelime. Helva Helga Hanım. Benim kıyma kebabımı yiyenin ömrünün 10 yıl uzadığını derler, biliyor musun?
<laughs> Vallahi Helga Hanım, dünürüm diye demiyorum. Çok güzel Adana kebabı yapar.
Ellerine sağlık Gülistan.
Sağ ol ağam. Sağ ol da. İskender'imden hiç ses yok. Ekmek almaya gidiyorum diye gitti. Gidiş o gidiş be ya.
Siz o İskender gibi adama son model arabayı almadan önce düşüneceydiniz. Ben yok yine. Babamı söğüşlerseniz başınıza gelecek olan ahanda işte bu.
Ağam ben nereden bileyim arabayı alır almaz basıp gideceğini. Sana dünyayı dolaştıracağım demişti.
Ha, dünyayı dolaşıyordur şimdi o tek başına.
Ağam çok merak ediyorum İskender'imi. Ne olur bir sorup soruştursan.
Meraklanma Gülistan, meraklanma. 3-5 güne gelir. İskender'in dönüp dolaşıp geleceği yer aha burası. Bozok konağıdır, meraklanma.
Peki ağam.
Hakikat benim babam. İskender amcam bir soruşturmayak mı? Ben de merak ettim ha.
Ya benim oğlum Gülistan'ın yanında diyemedim. Şimdi o almıştır arabayı, son model arabayı, atmıştır içine bir tane. Ona hava atıyordur. Kolpacı lan bu herif, kolpacı.
İskender Ağa mı?
Ne? Ağa mı? Yok canım İskender. Benim kardeşim o kardeşim. Ne ağası? Kolpacı ayrıca. Hem Helga rica ederim. Böyle İskender kimin sevimsiz şeylerden bahsetmeyek.
Dünürüm hava zaten sıcak. Sen orada iyice yoruldun. İstersen sen gel de ben geçeyim.
Ne münasebet. Ta Almanyalardan kalkmış gelmiş misafirimize bir kıyma kebap yapamayacak mıyım? De haydi buyurun sofraya. Kıyma kebabı hazır olmak üzere.
Ama size çok zahmet oldu. Hep beraber lütfen. Buyurun.
Ne zahmeti, vazifemiz. Siz buyurun.
Ben çekim yapsam rahatsız olmazsınız değil mi?
Ne münasebet. Buyurun. Şöyle bu taraftan böyle soldan çekin, sonra bir de öteki soldan çekersiniz.
Tamam. Ben resim çekmiyor, video çekiyor.
Ha, öyle mi? Ne yapak? Ha? Ha, eyelleyek. Adana'nın kıyma kebabı.
Çok güzel.
He. Böyle. <laughs>
Bir saniye.
Ha.
Böyle.
Anam, karı ne yapıyor abla?
Ağam da ağam da karıya yaranmak için neler yapıyor ana.
Ama karı da çok oynaşık ha.
Doğru dedin kız güttük.
O neydi kız?
Ha ben size deyim ha. Yavaş yavaş geliyor bak gelmekte olan ha.
Abla.
He bak.
Çok güzel.
Vallahi karılar bu sefer işimiz çok zor. Karıda her şey var. Karı modern, karı sarışın, karı uzun bacaklı. Ya karıda tövbe estağfurullah öyle bir ten var ki mermer gibi ha.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. E aman be. Ha ben deyim. Vallahi ben daha fazla entrika neyin düşünmek istemiyorum. Hani direkt öldürek gömek, oh kurtulak.
Abla sen ne diyorsun ya? Karı gelmiş daha Almanyalardan. Vallahi öyle bir şey edersek anında foyamız ortaya çıkar ha.
Öldüremiyorsak o zaman süründürek, işkence edek, eziyet edek ha.
Of, saçmalama ya. Azıcık aklınızı kullanın, aklınızı.
Karı sıradan bir karı değildir ki. Karı gazeteci ya. Ha onun kılına zarar verirsek anında bütün Avrupa tepemize çöker.
Yani kılına zarar vermeyeceksek ne edeceğiz yani? Dua edelim de gitmesini mi bekleyelim? Tövbe.
Ailesi varsa şantaj edek olmaz mı?
Ya ne diyorsun sen şantaj mantaj ya? En güzeli ha bu karının ailesini araştıralım. Bu karı neyin nesidir, kimin fesidir? Yani düşünsenize ağam ortadan kaybolmuş idi. Ha bu karı da ortada yok idi. Ağam ortaya çıktı, karı da ortaya çıktı. Ha bu işte kesin bir iş vardır ben size diyeyim.
O işin ne olduğu belli değil mi? Vallahi bu karı böyle canım ağamıza böyle kafayı taktı, kancaya attı.
He, o karı kancayı attı daha boşuna mı attı? Bak görürsünüz kesin bu karının ağamın sırrıyla bir alakası vardır ama ben buraya yazıyorum görürsünüz.
He, ben de yazıyorum.
Sen ne yazdın abi?
Düşünüyorum.
Oy.
Kart karılar ne yapıyorsunuz?
Ağam Helga Bacı'ya kebap yaparken sırtlarını böyle tutturmuş da ben de bardak çekiyordum.
Ay kart karılar ilkellikte sinir tanımıyorsunuz. Adama sürün kas gevşeltici olsun bitsin.
Ya olur mu Kamil Bacı? Yani benim bu ellerim kas gevşeticiden daha iyi. Bak ben şimdi bir ağamın kaslarını bir gevşeteyim. Vallahi hayatta toparlanamayacak ha.
Allah muhafaza Möhteber. Ağzından yel alsın. O ne biçim laf öyle?
Allah muhafaza.
Kabile bacı hayırdır?
Ne oluyor ya? Diktin gözlerini öyle dik dik bakıyorsun. Çok mu beğendin ağamı? Tövbe estağfurullah.
Ben sizin ağanızın ne hoşuma gidecek be Allah Allah. Ben ağanın dövmesine bakıyorum.
Ne? Dövme mi ne dövmesi?
Allah canını almaya Kabile bacı. Ağam dövme yaptırmaz ki, yok onun dövmesi. Doğum izi, doğum lekesi o ya.
He.
Kamelya Hanım, sizin işiniz acil değilse birazdan gelebilir misiniz? Yani ne de olsa namahremsiniz neticede.
Ha.
Tamam be Allah Allah. Ne halınız varsa görün aha da gittim ben. Ne doğum lekesi be. Basbayağı harita bu. Bu işte bir iş var. Ben de bu işi ortaya çıkarmazsam bana da Kamille demesinler. Kamil desinler be. Çok da fifi. <laughs>
Demek sır burada gömülü. Nerede ki acaba? Bak çok merak ettim şimdi. Ama ne merak ediyorum ya? Zaten sır yeterince ağır. Bir de bu haritayla uğraşmayayım ben. Ne kadar az şey bilirsem o kadar iyi. Hah, ama artık çok geç. Koskoca sırrı biliyorum. Of diyorum ya, of ya. Ne yaptın sen bana ya ama.
Kamil.
Hayırdır Kamila?
Açık telefonu bana versene.
Ne yapacaksın benim telefonumu?
Ver lazım dedim ben.
Kamila ne yapıyorsun öyle kapkaççı gibi? Aa! Getir ayol telefonumu. Aa!
Ha, kart karılar. Haydi bakayım yanıma gelin, mutfaktayım, size bir şey söyleyeceğim. Ama bana bakın gelindir ama sakın çaktırmayın. Ha, hadi bekliyorum sizi. Bay bay. Demek gelindir ağam yıllarca bunu doğum lekesi diye herkese yutturmuş ha. Sayılar, simgeler de hep eski dilde. Allah Allah. Sanat tarih geçmişini hatırla haydi.
<clears throat> Evet Kamilla bacı, hayırdır ne vardı?
İnşallah hakikaten çok önemli bir şey vardır. Vallahi ben çocuğun en böyle heyecanlı yerinde bırakıp geldim ha.
Ya kart karılar, bardak çekmenin heyecanı ne acaba be, ne acaba? Allah Allah, adama tay masajı yapsaydınız, spa masajı yapsaydınız. Ne var yani? İlkellikte sinir tanımıyorsunuz be.
Sahne be! Sahne! Allah Allah! Belki ağam bundan hoşlanıyor.
Tamam be, sizin arkaik fantazyanızdan bana ne, Allah Allah. Kart karılar, ben size ağamın sirrini göstereceğim. Gelin bakayım, gelin bana.
Abo!
Ama
Ağamın sırrını mı buldun Kamilla bacı?
Bakın.
kız sır değil o ya. Sırt sırt ahanda burası.
Ya Kamilla bacı, senin sır dediğin ağamın doğum lekesi mi ya? <laughs>
Ne doğum lekesi be? Dövme bu, dövme. Baksana bir haritanın dövmesi.
Oy! Ağam sırtına dövme mi ettirmiş? Yakışıyor mu koskoca ağa? Yok kız o dövme değildir kız, doğum lekesi.
Ay salak salak konuşmayın diyorum ben size ya, Allah Allah. Dikkatli bakın be. Ağanın sirri aha da burada.
Ya vallahi biz burada sır mir göremiyoruz Kamilla bacı. Çok önemli önemli dedin ama.
Tamam da Ayşe bak, bu o kadar önemli bir dövme ki. Ağa gitmiş, sırtına yaptırmış bir haritanın dövmesini. Sonra da Kamil'e demiş ki çek bunu. Kamil de çekmiş. Ana bir baktım ben Kamil bu sirte baka baka fısır fısır bir şeyler konuşuyordu.
Ne gösteriyor ki bu harita ne?
Ay ben de bilmiyorum ama öğrenecek değil mi?
Ya bu harita normal bir harita değil. Baksanıza ecüş bücüş bir takım harfler, şekiller, mekiller. Aa, Müteber abla.
He canım.
Sen eski dil biliyordun değil mi? Sonuçta senin tevellüdün harf devriminden önceydi galiba.
Salak salak konuşma kız.
Kart karılar. Bu eski alfabe değil yani Arapçadan kalma da daha daha eski be arkaik dönemden.
Arka ne?
Arkaik işte ya Sümerler dedim be.
Tamam. Müteber abla.
He canım.
Sen Sümerlere de yetiştiydin değil mi?
Ayşe vallahi bak buradan bir tane korum zaman içerisinde böyle Simerlere kadar gidersin ha.
Ay. Konsantrasyonumu bozmayın. Deşifre ediyorum. Abo!
Ne oldu Kamila bacım? Harita nereyi gösteriyormuş?
Kart karılar yürüyün. Gidiyor.
Hadi gidelim.
Nereye?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.